Merhaba arkadaşlar. Yine bir kusum videosuyla karşınızdayız. Birlikte bugün red check'leri kusturacağız. Red check bilmeyenler için söyleyeyim. Ciklet grubunun sarı mavi prenses grubunun daha doğrusu özel tür olarak geçiyor. Red check adıyla hitap ediliyor. Şöyle göstereyim. 4 adet ağzı dolu dişimiz var. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Ben kameramı kurayım. Direkt kusuma başlayalım. Evet dostlar, 4 tane ağzı dolumuz var. Bugün bunları kusturacağız. Başlayalım. Hemen şöyle işimizi alalım. Aynı tarif ettiğim gibi şöyle bir ön plana çıkarayım. İki yanakı yani şu bak şu şöyle hafiften bak kursak şişiyor. Suyun içinde bırakıyor. Şöyle hemen göstereyim. Hadi kızım, naz yapma bize. Biraz olası ki durumda böyle yaptığınızda bırakmıyorsa şöyle alt keseye elinizle. Evet. Maşallah. İşimiz daha var galiba. 3-4 tane daha çıkmasını umut ediyorum. Hadi kızım gel. Evet, bakalım. Bakalım ağzını açmıyor. Evet. Bir bakalım. Oo, sıkıyor kendi kendini. Bir tane yavrumuz kalmış. Evet. Yerine atayım bu dişimizi. Öyle red çek. Evet, ikinci dişimize geçelim dostlar. Hemen hızlı bir şekilde, videonun uzun olmasını istemiyorum. Gel kızım. Ya Allah ya bismillah. Biraz sert balıklar. Onun için Bırakmıyor bak. Oh. Hadi kızım. Oo, yavru olmuş bu. Nasıl fark etmemişiz biz? Hala var, çıkmıyor. Evet, kalmadı arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere. Bu şekilde yavru olduğu zaman verim daha az. Neden? Ağzında dişimiz 18 gün kuluçka yapıyor. 18 gün aç kalmaması haliyle arada 1-2 adet yutması oluyor. Ondan dolayı azalıyor yavru sayısı. Erken kusturmamızdaki amaç hem hayvan yorulmasın, ikinci yumurtalamayı, yavrulamayı daha hızlı yapsın gibisinden yormamak açısından kusturup kuluçkaya koyuyoruz. Siz kuluçkanız olmaması takdirde 18-19 gün sayıp yavru şeklinde de kusturabilirsiniz. Böyle başlayalım. Hadi yumurta olmasın. Yok. Red çek biraz sert balık olduğu için yavruyu bırakmıyor. Zorlanıyor. Sıkıyor yani kendi kendine hayvan. Besleyen arkadaşlar az çok bilir. Böyle. Bak bıraktı. Kendi kendine artık diyor çıkın. <laughs> Pes. Bir ağzını açabilirsin. Hemen. Bak bak sıkıyor, bırakmıyor. Oo, bunu ayrı kusturalım. Bu keseliymiş. Serum hortumuyla sonra çekmek zorunda kalmayalım. Şeyin ağzını bir açayım.
Ay maşallah. Var mı? Var. Hadi kızım bırak. Evet, kalmadı. Bununki biraz keseli çıktı. Yapacak bir şey yok. Evet, atalım dişimize. Evet arkadaşlar, şöyle iki suyu da göstereyim. 4 balığımızdan çıkan yavrular. Şu şekilde 4 balığımızdan aldık bu balıklar yavrularımızı. Atalım kuluçkaya. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.